Alt. Yaklaşık seksen kilo. Evet arkadaşlar, büyükbaş bölümünde şununla beraber güzel besili bir tosun arkadaşlar. Cümleten kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndan e, yeni bir videoyla sizlerle olacağız inşallah. Şöyle videomuza bir geçelim. Bu arada kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyükbaş bölümünde maşallah güzel bir tosun var burada. Eti duble diyebiliriz. Maşallah arkadaşım iyi bakmış. Selamünaleyküm. Bunun fiyatı ne kadar ustacığım?
Aleykümselam. yetmiş beş istiyor.
yetmiş beş bin lira. Ortalama kilosuna gelir bunun?
Kilosu altı yüz civarı.
altı yüz kilo civarı.
Hı hı.
Maşallah eti yerinde güzel.
Güzel maşallah. Şavrole, kabiş.
Şavrole ırkı diye geçiyor.
Kabiş.
Kabiş, şavrole. Maşallah güzel beslenmiş, bakılmış. on numara bir tosun diyebiliriz. Yaklaşık altı yüz kilo civarı, yetmiş beş bin lira. Şimdi şöyle büyükbaş bölümü maşallah güzel. Kalabalık. Şöyle bir video hazırlamaya çalışacağım sizler için. Ustacığım bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Burada da yine erkek danalar var. Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Sağ olasın abi.
Senin mi bu dana?
Benim abi.
Ne kadar bunun fiyatı?
Kitabı onlar.
Şununla beraber mi?
He. yüz yirmi beş diyor abi.
Çifti yüz yirmi beş bin lira. Irkları ne bunların hocam?
İptal mi?
Irkları.
Kırıklara?
Irk.
Ha simmental abi.
Bu simmental kıvırcık diye mi geçiyor?
Simental melez.
Melez mi?
Yok abi melez bu pek işe yaramaz. Bu da akbaş simmental.
Bu akbaş simmental. Bu da simmental melez arkadaşlar.
Üç erkek de benim.
Kırma. Çiftine fiyat ne dedik bunların?
yüz yirmi beş dedik abi.
yüz yirmi beş bin lira. Beslemelik. Önümüzdeki yıl kurbana gelir mi bunlar?
Kurbanlığa geliyor yaylım malı. Kurbana geliyor.
Kurbanlığa gelir. Bu ufaklar da mı sende?
Ufaklar da benim abi.
Bu buzağların fiyatları ne kadar?
Abi bunlara da kırk üçer milyar diyor.
kırk üçer bin lira. Üçü de erkek mi bunun?
Bunların üçü de erkek.
Üç tane de erkek buzağı var arkadaşlar. Bunlar da ortadaki simmental, kenardakiler de montofon melezi arkadaşlar.
Modofon melezi.
Bunları da çekmiş olalım. Şöyle e, yine tosunlara, düvelere bir bakalım. Fiyat araştırmasını bir yapalım arkadaşlar. Buradaki tosuna da pazarlık yapılıyor arkadaşlar. Maşallah. Bu da güzel besili bir tosun. seksen beş bin liraya pazarlık yapıyorlar şu anda. Şöyle bir pazarlığa da bir bakalım.
Şu köşedeki arkadaşlar seksen beş bin liraya.
Yakar. İnan ki yakar.
seksen beş bin liraya dayım alıcı.
seksen beş kere değecek. seksen.
Güzel besili bir tosun arkadaşlar. Dayım yetmiş beş veriyor. seksen beş bin lira isteniyor.
Bak hele, inan ki bir şey anlamıyorum. Çobanlık yaparım. Vallahi bak hele. Bak bak. İnan ki çobanlık yaparım. Ya çobanlık yaparım şimdi. Allah için çobanlık yaparım. İnan ki çobanlık yaparım. Ne bir şey? Ne vereceğim ben bu adam için iki lira almayacağım ha. yetmiş sekiz kere ha. Yok yok. Hiç bu tabi gelme ya yeter yok. Ben bir şey yok. Ya orada bir şey kalmıyor. İnan ki bir şey kalmıyor. İnancı olsun bir şey kalmıyor. Ya cemaat gelse bir şey kalmıyor hacı. Ya bir şey kazanmıyor.
Oradan bir çek ya, bir tık çek ya.
Ya para kazanmıyor. İnanç kazanmıyor. Ya inancı olsun kazanmıyor. İnancı olsun kardeşler. seksen aşağı veresi yok ama. Nereden güle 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 resim yok da sen çok sen yok.
Evet arkadaşlar. seksen beş bin lira istendi. yetmiş beş bin liraya satıldı. Şöyle tosunu çekerken de bir videosunu alalım. Maşallah. Güzel besili bir tosun arkadaşlar. Maşallah diyelim. Burada iki tane güzel düve var arkadaşlar. Maşallah. Bunlar da yine simmental ırkı. Şöyle bir soralım. Selamünaleyküm. Abi fiyatları ne kadar bunların? Fiyatları ne kadarmış abi bunların?
Sattık değil abi, yeni aldık.
Yeni mi aldınız? Hayırlı olsun abi. Kaça bitti sorma sahip değil.
on abi.
yüz ona mı? Maşallah. Hayırlı olsun. Düveler yeni almışlar arkadaşlar. Çifti yüz on bin liraya bitmiş. elli beşer bin liraya. Maşallah düveler besili. Biraz e, engin ama yüz on bin liraya bitmiş. Hayırlı olsun diyelim.
Şöyle biraz buzağlar var. Buzağları da bir soralım. Daima burada bir de koç varmış. Şöyle bunu da çekmiş olayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı koç aldın mı, satıyor mu?
Aldık halı
Hayırlı olsun. Kaça bitti?
De açtık danayla de açtık.
Danayla mı değiştiniz? Danayla değişilmiş arkadaşlar. Hayırlı olsun abi, kolay gelsin. Şöyle danaları da bir soralım. Selamünaleyküm. Abi fiyatları ne kadar bunların?
Vallahi bir şöyle yüreğimi kutuya kadar bunu.
Ema emanetçi misin? Yok müşteri değil ya.
Televizyona çekiyorum.
Pazarlık var herhalde orada. Buzağların sahibi başka bir yerde pazarlık yapıyor arkadaşlar. Şöyle biraz bakalım. Burada da yine üç tane yerli buzağlar var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İyi yayınlar.
Bereket, bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Sağ ol hocam. Fiyatları ne kadar bunların?
Fiyatları da yirmi dokuzar lira.
yirmi dokuzar bin lira.
Üst üstüne.
Yani seksen yedi bin lira.
Evet.
Bereketli olsun, kolay gelsin. Buzağlara da seksen yedi bin lira üst üste fiyat isteniyor arkadaşlar. Şöyle yine bir bakalım. Burada da kalabalık bir grup var. Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin, bereketli olsun. Fiyatları ne kadar bunların?
Fiyatlarına da bunlara otuz beşer diyor.
otuz beşer. Üst üste büyüklü küçüklü mü?
Büyük küçük otuz beşer diyor.
Toplam arkadaşlar üst üste büyüklü küçüklü karışık yaklaşık e, sekiz on tane buzağı var. otuz beşer bin lira fiyat isteniyor. Bunları da şöyle çekmiş olalım. Dayıcım bereketli olsun, kolay gelsin. Burada da yine güzel bir inek var arkadaşlar. Sütlü inek, muhtemelen gebe. Selamünaleyküm. Abi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Gebe mi bu?
Gebe.
Gebe.
altı aylık.
altı aylık. Fiyatı ne kadar dayıcım bunun?
on beş kilo da süt var. yüz on.
on beş kilo süt var. yüz on bin lira. altı aylık gebe.
Bunu da çekmiş olalım arkadaşlar. İkinci doğumu. Güzel bir inek. Burada da bir tane daha var. Abi bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı elli sekiz lira abi.
elli sekiz bin lira. Bunda gebelik var mı?
Yok hala.
Boş mu? Muhtemelen boş arkadaşlar. elli sekiz bin lira fiyat isteniyor. Ortalama on üç kilo civarında süt verimi varmış. Bunu da çekmiş olalım. Dayı bereketli olsun, kolay gelsin. Şöyle buzağları da çekelim arkadaşlar. Maşallah pazar bayağı bir kalabalık. Burada da yine buzağlar var. Şöyle şu buzağları da bir soralım. Selamünaleyküm. Fiyatları ne kadar dayı bunların?
Dolar senin herhalde. Şimdi ikisine kadar Hüseyin kadar.
Toptan pazarlık var olacak. Toptan da kırk ikişer lira bir şey deriz.
kırk ikişer bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da. beş tane. kırk iki bin lira biraz yüksek bir fiyat gibime geldi o buzağlara. Çünkü daha canlı buzağları elli bin liraya, yani artık kesime gelecek hayvanlar elli bin liraya satıldı.
Abi say yolda bulsan say.
Şöyle. Biraz da küçükbaş bölümüne geçeceğim arkadaşlar. Fiyat araştırmasına küçükbaş bölümünden devam edelim inşallah. Büyükbaş bölümü bu şekilde. Ortalama buzağı fiyatlarını sorduk. Ee, sütlü inek, gebe inek fiyatlarını sorduk. Erkek dana tosun fiyatlarını sorduk arkadaşlar. Şöyle son bir görüntü alayım büyükbaş bölümünden. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Küçükbaş bölümünden ee, biraz fiyatları soralım. Bu erkek oğlaklara da yedi bin lira isteniyor arkadaşlar. altı bin beş yüz liraya pazarlık var. Şöyle. altı bin beş yüz liraya pazarlık yapılıyor. Erkek oğlak. Önümüzdeki yıl kurbana yetişecek oğlaklar arkadaşlar. üç tane erkek oğlak var arkadaşlar burada. on altı bin lira isteniyor. on beş bin liraya pazarlık yapılıyor.
Lan diye diye bak. Benim adamı bulamam bak. Veriyorum on beş kağıt ya.
on beş bin lira veriliyor arkadaşlar. üç tane erkek oğlak. on altıdan aşağı olmaz dediler.
on altı ya.
on altı buçuk diyordu. Ben de on altı alın verin dedim. Bu da on beş buçuğa al dedi. on beş kağıt yani.
Sen zaten diyeceğim on beşe geldi.
Yedi kağıt.
Alana bak sen abi, yedi diyen de var. sekiz diyen de var ama alana bak. Ya alana bak.
on beş bin liraya satıldı arkadaşlar. üç tane erkek çeviş. Önümüzdeki yıl kurbana beslemelik. Tane fiyatı beşer bin liraya denk geldi. Şöyle burada kenarda da kısır keçiler var. Bunları da çekelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı bunun fiyatı ne kadarmış?
Valla sağ olacağı bu geçi yedi lira. Bak yedi buçuktan aşağı vermiyor.
Kısır keçi yaklaşık seksen kilo üzeri. Dayım yedi bin lira diyor. Ben bu keçiye pazarlık ettim. altı bin lira fiyat verdim, vermedi.
Vermedim. yediden aşağı vermem bu geçi. seksen yedi kilo bu geçi.
Dayım bana altı bin liraya vermedi. seksen yedi kilo mu dayı?
Evet.
Maşallah.
seksen yedi kilo bu geçi.
Canlı seksen yedi kilo geliyormuş arkadaşlar. yedi bin liradan aşağı olmaz dedi dayım. Bunu da çekmiş olalım. Burada yine erkek oğlaklar var arkadaşlar. Şöyle bunları da bir çekmiş olalım. Selamünaleyküm. Dayı bereketli olsun, kolay gelsin. Fiyatları ne kadar bu çevişlerin?
Altı buçuk.
altı bin beş yüz lira. Bu erkek oğlaklara da altı bin beş yüz lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Bunlar hep önümüzdeki yıl Kurban Bayramı'na hazırlık. Burada da biraz kuzu var. Şöyle kuzuları da bir soralım. Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin. Fiyatları ne kadar kuzuların?
Beş buçuk diyor abi.
beş bin beş yüz lira. Erkek mi bunun hepsi?
Erkek abi.
Erkek kuzu. beş bin beş yüz lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Bunları da çekmiş olalım. Şöyle bu taraftaki kuzuları da çekelim.
Ya adam çekiyor, sen çek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kuzu sahibi burada arkadaşım.
Kaç?
Benim kuzum falan yok.
Çek çek, iyi olur ya.
Dayı kolay gelsin. Kuzuların fiyatları ne kadar?
Altı lira diyor bunlar.
Altışar bin lira. Erkek karaş kangal kuzu.
Oğlum bir boktan yer.
Bunların fiyatları da yine hemen hemen kuzu fiyatları aynı arkadaşlar. beş bin lirayla yedi bin lira arasında değişiyor. Burada da kısır, kısır koyunlar var.
Bu koyunları verir abi sana.
Şöyle dayı bereketli olsun. Fiyatları ne kadar bunların?
Vallahi bunlar altı buçuk abi.
altı bin beş yüz lira.
Ha.
altı bin beş yüz lira kısır koyunlar arkadaşlar. Maşallah koyunların
Koyunlar geç. Hep gözüne baksana.
görseli güzel. Biraz yünlü ama genç koyunlar. Damızlığa da olur. Kesime de gelir. Dayı bereketli olsun. Maşallah güzelmiş koyunlar. Şöyle bakalım. Burada da biraz kısır koyunlar var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler Ali abi.
Hayırlı işler arkadaş.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bunların fiyatları ne kadar?
dört lira arkadaş.
Dörder bin lira.
Evet.
Kısır,
Vallahi bilmiyorum. İçinde toklu vardı herhalde. Buzlacı da var, kısır da, şişek de var içinde. Karışık.
karışık, şişek, kısır, gebe koyunlar.
Ha. Şok kampanya.
Kampanyalı.
Kampanyalı fiyat. Bizden ucuzu kimse veremez Allah'ın izniyle. Bizden ucuzunu dişi düşüğünü döküntüsünü verirler. Dişi düşüğü yok.
Aynen.
Çoğu da daha şişek. Bak şunlar hep şişek.
Yok güzelmiş. Onlar da güzel. Bereketli olsun. Hayırlı pazarlar. Burada da kısır keçiler var arkadaşlar. Biraz da toklu var. Keçilerin fiyatlarını öğrenin. Maşallah bayağı bir güzel. Selamünaleyküm. Dayı kısırlar ne kadar?
Keçiler dört buçuk.
dört bin beş yüz lira. Şöyle çekmiş olalım. dört bin beş yüz lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Kısır keçi. Biraz zayıf ama beslendiği zaman yaklaşık bir ay beslenirse on numara olur. Pazarın en ucuz mallarından biri diyebilirim aynı zamanda. Şöyle pazarı da son bir kez çekelim. Pazar bayağı bir kalabalık bugün. Ama ticaret çok dönmüyor. Birkaç parça mal alındı, satıldı. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.